Eline ne oldu oğlum?
Ee, yarı oldu.
Kim yaptı onu?
Canan öğretmen.
Neden yaptı? Şımardın mı sen?
Evet.
Şımardın diye mi yaptı?
Evet.
Canın acıdı mı?
Evet.
Peki neresi acıdı tam göster bakalım bana böyle.
Elin işi.
Elinin içi. Ne yaptı buraya? Ne, neyi soktu buraya?
Tırnak.
Tırnaklarını mı soktu oraya?
Evet.
Peki kanadı mı?
Evet.
Ne renk kanadı?
Kırmızı.
Ağladın mı sen?
Evet.
Peki buna bir bakalım. Şurada on iki milim. Şurada da diğer tırnağı olmak üzere. Burada da altı milim iki tane tırnağını çocuğumun eline geçirmiş. Kim geçirdiyse ben e, bilmiyorum. Gözümle görmedim. Kamera kayıtlarına bakacağız. E, Kuzey Canan öğretmenin yaptığını söylüyor. E, dün annem fark etmiş Cuma günü. Bugün e, yaralar biraz kapandı. Şu anda cumartesi akşamındayız. Annemde kalmıştı dün Kuzey. Bu daha önce de buna benzer vukuatlar yaşandı. Artık e, devamı gelmesin diye doktor raporu aldık. Hani gerekli şikayetleri de şu anda hani başlatıyorum. E, yara tabii ki birkaç güne kapanacak ama bu yara mesele değil. E, çocuğun orada şiddet görmesi. Yani bu işkence gibi bir şey bence. Kuzey arkadaşının oyuncağını almak istiyor. Arkadaşı vermeyip bir tane tokat atıyor. Kuzey de masaya vuruyor. Arkadaşı bir tokat daha atıyor. Kuzey başlıyor ağlamaya. Öğretmen dibinde olmasına rağmen hiç ilgilenmiyor. Orada ilerlerken ayağı sehpaya takılıyor ve te- kolu da telefonun kablosuna takılıyor. Telefon yere düşüyor. Orada telefonu yere düştü diye intikam almak istiyor ve Kuzey'in eline tırnaklarını saplıyor, geçiriyor. Orada başlıyor Kuzey'in eli kanamaya. Kuzey ağlıyor. Arkasından gidiyor, yardım istiyor. Hala ondan medet umuyor. Hala ondan yardım istiyor. O da diyor ki arkadaşına kavga etme, vurma falan diyor muhtemelen. Kuzey de eliyle arkadaşını işaretliyor. Ben yapmadım diyor. O yaptı diyor. Ben diyor suçsuzum diyor. Suçlu olan o diyor. Hakkını aramaya çalışıyor çocuk ve ağlıyor. Hala eli kanadığı için, eli acıdığı için ağlıyor. Bu arada da hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Orada yürüdü gitti. Kuzey eline bakıyor. Yani eli kanıyor diye çocuk korkuyor, üzülüyor, ağlıyor. Dehşet içinde çocuk orada. Elini incelemeye çalışıyor. Bir zarar var mı diye bakıyor. Derken göz, gözyaşlarını siliyor diğer eliyle de. Sol tarafta beyaz, kısa boylu, be, beyaz tişörtlü kısa boylu öğretmen sahneye giriyor. Hiç ilgilenmiyor bile. Kuzey'in ağlamasına ses bile çıkartmıyor. Gidiyor oradaki yeşil tabureye oturuyor. Arkadaşları bakıyor. Kuzey'in ağlamasına arkadaşları geliyor. Kuzey hala ağlıyor. Gel diyor, teselli ediyor arkadaşı onu bir şekilde. Teselli etmeye çalışıyor. Öğretmenler oraya doğru bakıyorlar. Şu an kamera blurlu, onu göremiyorsunuz ama umursamıyorlar. O hala ben diyor suçsuzum diyor, o yaptı diye diğerini işaret ediyor. Ben diyor yapmadım diyor.
Kendi kendini savunmaya çalışıyor çocuk. Bir yandan da eli kanıyor çocuğun. Diğer arkadaşları da toplanıyor. Bakın öğretmenlerden hiçbiri gelip ilgilenmiyor bile. Akşam eve eli kanlı olarak geldi. An- annemin evine geldi akşam. Ben e, evde değildim. Annem görüyor, elindeki kan pıhtılarını görüyor. Akşama kadar ilgilenmemişler bile çocukla. Bakın arkadaşları hala geliyor. Arkadaşlarına gösteriyor. Derdini anlatmaya çalışıyor. Öğretmenine sesleniyor. Öğretmen şimdi eliyle işaret yapıyor. Buradan pek fark etmiyorsunuz. Git oraya yerine otur diyor ona. O da daha fazla dayak yemeyeyim, daha fazla bir şiddete maruz kalmayayım diye gidiyor. Uslu uslu gidiyor, orada koltuğa oturuyor. Laf dinliyor bir de. Bu şiddet olayı ilk kez yaşanmıyor. Bunun daha öncesi de var. Sistematik bir şekilde işkence durumu var. Şöyle söyleyeyim ben size. Kuzey kreşten geldiğinde kolunda, bacağında, kalçasında morarıklar görüyorduk. Defalarca gördük bunu. Kolunda çizikler oluyordu. Biz bunu kreş yetkililerine ya da öğretmenine sorduğumuz zaman arkadaşlarınla oynarken oldu. İşte arkadaşıyla kavga etti oldu. Hep suç arkadaşlarına atıyorlar. Biz de çocuk kavgasıdır. Hani olur böyle şeyler. Ee, oğlum da daha kendini yeni yeni ifade etmeye, anlatmaya başladığı dönemler ama net olarak anlatıyordu. Yani biz bunu Kuzey'e sorduğumuz zaman şöyle diyordu Kuzey. Canan öğretmen kolumu cimcirdi. Canan öğretmen bacağıma tırnakladı. Bu şekilde anlatıyordu yani. Detaylı detaylı e, isim vererek ve yapıldığı yeri göstererek nasıl yaptın diye sorunca eliyle de işaret ederek kendini ifade ediyordu. Fakat biz konduramıyorduk. Şöyle düşünüyordum ya, daha çocuk e, ufak, arkadaşlarıyla kavga etmiştir. E, öğretmen de disipline etmek için bir ceza vermiştir, kızmıştır, bir şey yapmıştır. Şiddet uygulamamıştır öğretmen. Ben öğretmenin şiddet uygulayabileceğine ihtimal vermiyordum. Böyle bir şey olamaz diyordum. Hele ki e, Türkan Saylan gibi bir kreşte böyle bir şey yaşanmaz diye düşünüyordum. Aptallık etmişim. Böyle düşünerek aptallık etmişim. Bir tanesine tanık olduk işte en son e, gördüğünüz kamera kaydını. Kuzey'in videonun başında zaten Kuzey olayı detaylı anlatıyor. Kamera kaydında da aynı Kuzey'in anlattığı olay gerçekleşiyor. Yani bu güvenlik kamerası kaydında. Biz bu güvenlik kamerası kaydına ulaşamasaydık zaten bu olay da örtbas edilecekti. Neyse. E, kreş yetkilileriyle beraber kaydı inceledik. Ben dedim e, şikayetçi olacağımı söyledim. E, daha öncesinde de bu tip olayların yaşandığını söyledim. E, diğer kayıtların da incelenmesini istedim. Kreş yetkilileri bana dedi ki e, geriye dönük bütün kayıtlar hem kreşte yedekleniyor hem belediyede yedekleniyor. Bütün kayıtlar var dedi. Hiç senin gönlün razı olsun dedi. Biz bu üzücü olaya çok üzüldük. Biz bu yaşanan olaya çok üzüldük. E, bu konuda da hani elimizden nasıl bir telafi geliyorsa yapmaya razıyız. İşte belediye başkanımızın hediyesi de olacak. İşte e, çocuğa ne alalım, nasıl bir şeyler yapalım falan. Bu tip şeylerle geldiler. Ya dedim ki ben görüntüleri istiyorum sizden. Bana bir yıl geri dönük olarak görüntüleri verin. Ben bunları inceleyeyim. Biz dediler size görüntüleri veremeyiz. Siz görüntüleri savcılık kanalıyla isteyeceksiniz. İşte Hukuki bir şekilde isteyeceksiniz. Tamam, öyle yaparız. İlk şikayet kaydını oluştururken emniyette belirttim. Bu olayların daha önce de yaşandığını, çocuğuma sistematik bir şekilde işkence yapıldığını söyledim. Şikayet kaydımda da bunu özellikle ifademi aldırttırdım. Yazmıyorlar yani böyle. Onu yazdırabilmek için canım çıktı. Yazdırdım. Şikayet kaydımda bu geldi. E, geri dönük olarak bütün kayıtların incelenmesi talebim. Şurada şöyle bir şey var. Ee, belki de çok fazla kaydı izleyecek kadar memur da olmayabilir bu ülkede. Oradan da bir haklılık payı veriyorum emniyete ama abi burada bir durum var ya. Bir şiddet söz konusu ve ben bunun sistematik olduğunu iddia ediyorum. Böyle bir şüphem var diyorum. Devam ediyorum. Sosyal hizmetlerden yetkililer geldi. Sosyal hizmetteki yetkililere de anlattık durumu. Zaten onlar da izlemişler video kayıtlarını. Ee, diğer öğretmenin de işte orada şey yaptığını söylüyor. İlgilenmediğini söylüyor. Çocuk ağladığı halde öğretmen de orada ilgilenmiyormuş. Onun da suçlu olduğunu söylüyorlar. Ama biz sadece Canan öğretmenden şikayetçi olduk şimdilik. Ne o müdürlerden ne diğer yetkililerden daha henüz şikayetçi olmadık. Daha hukuki olarak başlatmadık hukuk kaydını. Ee, şikayet kaydını artık ne diyeyim bilmiyorum. Ağzımda kelimeler dönüyor. Ee, en son şu evrak geldi elime. Şunu okuyunca delirdim. Ee, ona istinaden şu anda bu videoları çekiyorum. Şimdi e, sosyal hizmetler dedi ki biz de geriye dönük olarak hepsine bakacağız. Hepsini araştıracağız. Hepsini bulacağız. E, ve gerekli işlemleri başlatacağız. Tamam. Emniyetten söz aldık. Sosyal hizmetlerden söz aldık. Savcılığa gidiyorum. E, sürekli hani dosyanın bir an önce soruşturma dosyasının başlamasını bekliyorum. İşte emniyetten dosya oraya intikal edilmiş, oradan buraya gitmiş, buradan buraya gelmiş. Bir türlü savcılık masasına da düşemediği için bana dosya içeriğini de veremiyorlar. Bir süre gittim geldim. En sonunda savcılık herhangi bir savcıya bu işte dosya atanması gerekiyormuş soruşturma dosyasının. Birisinin atanmış. O savcı da şey ee, o dönemde kolu kırılıyor, raporlu, rahatsız gelemiyor. Öyle bir durum var. Bir iki kere gittim kolu kırık diye kendisini göremedim. Defalarca gittim ama orada savcılığa. Hiçbir şekilde dosyaya ulaşamıyorum. Yani dosyanın içindeki şeyi isteyeceğim. Şu e, size paylaştığım video var ya, blurlayıp da paylaştım. O videoya ulaşmak istiyorum. Orada bana orada birkaç saniye izlettiler ona. Başının sonunu göremedim. Yani başında ne oluyor, sonunda ne oluyor göremedim bunları. Sadece şiddeti işte Canan öğretmenin yaptığı o video ile tespit edildi. Onu söylüyorlar sadece. Bu arada da diğer videolar da istenmiştir de bekliyorum. Yani bütün hepsini alacağım, tek tek inceleyeceğim. Kaç tane şiddet olayı varsa hepsini koyacağım. İşte şikayetçi olurken ona göre eziyet maddesinden şikayetçi olacağım yapılan bu işkenceye karşı. En sonunda ee, başka bir savcıyla görüşme imkanı bulabildim orada. Ee, geçici olarak diğer savcının dosyasındaki şeyleri inceliyormuş gibi bir durum var. Tam da çözemedim ne olduğunu. Yani diğer savcının dosyayla e, nasıl alakalı olduğunu çok çözemedim. E, ona dedim durum böyle böyle. E, öncesinde bir işkence durumu var. Ben bunların kayıtlarını istedim. E, ama sadece şeyde dedim, e, bana dedim, bu arada şey savcılık dosyaları verildi. E, işte yazışmalar etmeler falan dosya bana ulaştı. Bir tek video var. Tek bu video var. Diğer diğer videolar nerede dedim. Savcı baktı. Evet dedi, talep etmişsiniz dedi.
Diğerlerini de talep etmişsiniz dedi. Ama dedi bunlar şey dosyaya eklenmemiş dedi. O da hani buna neden eklenmediğini bir anlam veremedi. Ben tekrar talep ediyorum dedi. Teşekkür ederim dedim. Tekrar çok da kibar davrandı savcı. Mükemmel bir savcıydı. Tekrar talep etti. Yazılı talebini gönderdi. E, o yazılı talep de dosyada mevcut zaten. O talebe bir cevap geliyor. O talebe bir cevap geliyor. Direkt kağıttan okuyacağım. Kamera araştırma tutanağı. Bandırma Cumhuriyet Başsavcılığı Hazırlık Bürosu'nun iki bin yirmi dörtte X X X soruşturma nolu yazılarında Bandırma Belediyesi Türkan Saylan Gündüz Bakım Evi'nde mağdur Kuzey Özşaylan'ın sınıfına ait sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geriye dönük altı aylık kamera görüntülerinin temin edilerek Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesi istenmiştir. Buraya kadar güzel. İstemişler yani. Savcılık bunu istemiş. Diğer kurumlarda bu, bu talep yok. Bu böyle bir talep kağıdı göremedim. Devam ediyorum. Yapılan kontrolde sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geriye dönük kamera kaydının olmadığı görülmüş, istenen hususlar yerine getirilememiştir diyor. Ana abi kayıtlar vardı. Hem kurumda yedekleniyordu bir yıl geri olarak hem belediyede yedekleniyordu. Yok. Şimdi devam ediyorum. Kuruluşun müdür yardımcısı G A, uzun yazıyor burada da ben kısalttım, ile yapılan görüşmede sosyal hizmetlerden gelen yetkililerden ortak alanlar hariç kamera sisteminin kaldırılması talimatı aldıklarını, bu konuda tutanak tanzim edildiğini bildirmiş, tutanağın bir sureti temin edilerek evraka eklenmiştir. İş bu araştırma tutanağı tarafımızdan tazminle altı birlikte imza altına alınmıştır. yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört saat on dört sıfır sıfır. Abi film burada kopuyor. Bir kere ortak alanlar harici kameralar kaldırılsın diyor. Sınıf zaten ortak alan abi. Oradaki kamera niye kaldırılıyor? Bir. Soru bir. X. X birinci soru bu. Artı kamerayı kaydırdınız. Tamam, kamerayı kaldırabilirsin. Kayıtlar abi yedekleniyordu. Yedekler nerede? Bu yedekler niye polise verilmedi? Bu yedekler niye savcılığa ulaştırılmıyor? Bu yedekler niye ee, dava dosyasına eklenemiyor? Abi burada çok büyük bir soru işareti var. Bu yedekler silindi mi? Yani birisinin suçunu örtbas etmek için bu yedekler silindi mi? Sorun bu. Şüphem bu. Silinmiştir demiyorum bakın, iftira atmaya çalış. Yani eğer kanıtlayamazsam iftiradan yargılanmak istemiyorum bir de. Üstüne bir de bununla uğraşmayalım. Böyle şeyler oluyor. Ne oldu bu kayıtlara diyorum. Sadece bunu soruyorum. Bu kayıtlar neden silindi? Neye istinaden silindi? Ki dava e, dosyasında ben o e, işte tarihlerden önce zaten bu kayıtları istemişim. Yani o tutanak falan tutulmuş ya. Ben o e, kayıtları daha öncesinde istemişim. Ben bu kayıtları istedikten sonra tutanak tutulup kameralar kaldırılıyor abi.
Bir de kayıtlar da yani kamera kaldırılınca sanki şey, o kameranın merceğinin içinde o kayıt. Hard diskte değil yani, biz de salakız. Yani bir e, depolama cihazında, bir bellekte değil yani onlar. O kameranın içinde, o merceğin içinde sanki o kayıtlar. Kamera kaldırılınca kayıt da yok oluyor yani. Öyle. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Hukuki, bu konuda hukuk, hukuk bilgisi olanlara soruyorum arkadaşlar. Bu konuda nasıl bir e, yol izlemeliyim? Yani e, kamera görüntülerinin polise verilmemesi, polisin bunu temin edememesi, e, polisin bunu temin etmesinin engellenmesi, artık her ne zartsa bilmiyorum, kelimeleri bilmiyorum. Bunun olması kanunen suç değil mi zaten? Delillerin yok edilmesi kanunen suç değil mi zaten? Bu delilleri kim yok ediyorsa bunlar zaten suçlu değil mi? Bunların araştırılması gerekmiyor mu? Benim sorum bu. Ben bu delilleri kim yok ediyorsa, eğer yok edildiyse, hani böyle çevireyim cümleyi, bunların tespit edilmesini de talep ediyorum arkadaşlar. Burada bir şiddet olayı var. Geçmişe dönük işkence diyorum bakın, eziyet demiyorum ben. İşkence kelimesini özellikle kullanıyorum çünkü halk dilinde buna işkence deniyor. Geriye dönük benim çocuğuma yapılmış bir işkence var ve bunun tespit edilmesini istiyorum ben. Bundan şüpheleniyorum arkadaşlar, şüpheleniyorum. Bir şeyden şüphelenmek iftira sayılmaz. Ben kimseye iftira atmıyorum. Ben bundan şüpheleniyorum. Bunlar araştırılsın, deliller de yok edilmesin bir zahmet. Yani yok edildiyse bir yerde vardır. Hani hem kurumda vardı, kreşte vardı e, kayıtlar, hem de şeyde var demişlerdi, belediye var mı demişlerdi. Olay bu. Şimdi devamında, devamında şu var. Kreş yetkilileri bana şöyle hediye verelim, böyle hediye verelim, ne istersiniz, belediye başkanımız belediyesi olacak, ileteyim belediye başkanımıza falan, bunlar söylendi. Birkaç kez. İstemiyorum dedim. Sadece kayıtları istiyorum dedim. Kayıtlar dedim korunsun, yok edilmesin, başka hiçbir şey istemiyorum dedim. Bir kez iş yerime geldiler. Hediye pazarlığı falan yapıldı kafalarına göre. Yani ne verilsin olayı konuşuldu açıkçası. Ee, bundan rahatsızlık da duysam bu yaşandı. Ee, ama ne belediyeden ne kurumdan hiç kimseden ne beş kuruş para ne bir hediye almadık. Almadık. Almadık ama bu e, kurum işte müdürümün artık her ne şeyiyse e, gitmiş ifadesinde yazmış. İşte veli bizden e, şunu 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 talep etti tarzında resmi ifadeye bunu ekletmiş bir de. Bir de böyle bir şey var. Yani bir de bunu sürekli soruyorlar ya, bir de buradan tuzak kuruyorlar. Arkadaşlar aklınızda olsun. Yarın öbür gün başınıza böyle bir şey gelirse size hediye vereceğiz derlerse tuzağa düşmeyin. Yanında iş yerime gelmişti, yanında bir e, arkadaşıyla beraber. E, o da onun şahidi olacak herhalde. Hani o da geldi gitti hesaba. Ben şahidim diyecek muhtemelen. Ee, böyle böyle bir şey muhabbet.
Yani öyle bir tuzağa çektiler. O adamın da hiçbir şeyden haberi yok ha. O adamın da hiçbir şeyden haberi yok. O, o, onun öncesini bilmiyor yani. Onu getiriyor yanında belediyeden birine. O adam da evet böyle bir şey konuşuldu diyecek muhtemelen. Şaka gibi şeyler. Abi koskoca belediye başkanı basın açıklamasında açıklama yapıyor. Bandırma Belediyesi belediye başkanı basın açıklamasında açıklama yapıyor. Yani burada e, bakarsınız Facebook'ta bunun şeyi var. E, videonun açıklama kısmına da yorum olarak yazarım. Linkini de atarım. E, basın açıklamasında şeyden bahsediyor. İşte çocukların arasında olduğu şeyden işte kreşimizle alakalı değildir falan filan buna getiriyor. Yani olayı şeye saptırıyor. Çocukların arasındaki olan bir olaya saptırıyor. Muhtemelen belediye başkanına da yalan söylediler. Bilemiyorum aslını. Ya da bir şey örtbas etmek için mi bu yapılıyor bilmiyorum. Hani ee, şimdi ilgili parti çok yükselişe geçti son dönemlerde bir sürü belediye alarak partiye zarar gelmesin diye bunu yapıyorlar bilmiyorum. Parti ismi vermeden konuşuyorum. Ama ee, başıma iş gelmesin diye ha. E, harbiden başıma iş gelmesin diye. E, konuşamıyorsun bile ya. Hakkını aramak için konuşamıyorsun bile. E, ben şeyden de şüpheleniyorum. Bakın e, diğer öğretmen arkadaşları da öğretmenin böyle bir şey yapmadığını söylemiş. Hatta o olay yerindeki diğer bir tane kısa boylu öğretmen vardı ya. E, C harfiyle başlayan bir kelime söylüyorum normalde. Ben C harfiyle başlayan kelimeyi söylemeyeceğim. Kısa boylu diyorum e, iş yanlış yere gitmesin diye. Hakaret davası falan açmasınlar diye. Hani böyle şeylerle de e, dikkat etmeye çalışıyorum. E, o demiş ki işte ben işte çocuğun ağladığını görmedim. E, ben o olay yerinde e, öyle bir şey görmedim. E, bizzat görüyor yani, siz de kayıtlarda görüyorsunuz, orada karşıya geçmiş, oradaki yeşil tabureye e, sandalyeye ne şeyse ona oturuyor. Çocuk da orada ağlıyor. Bütün arkadaşlar toplanıyor, o da ağladığını görüyor ama o arada diğer öğretmen gidiyor onun yanına, ya diyor ben diyor bak diyor yanlışlıkla diyor, yanlışlıkla da değil, e, bir anlık e, intikam duygusuyla ya da bir anlık hırsla artık her neyse çocuğun eline e, tırnaklarımı geçirirken yanlışlıkla fazla sokmuşum galiba, kanadı. Çocuğun eli yarıldı diyor herhalde, onu orada anlatıyor arka tarafta. E, bunu nasıl hani e, şey yapabiliriz, hani e, bu olaydan nasıl yırtabiliriz diye herhalde onu soruyor. O da muhtemelen ben böyle olduğundan şüpheleniyorum. O yüzden çocuğunla ilgilenmiyor orada. Hani hiç görmemezdenliğe geliyor. Akşama kadar çocuk orada ağlıyor. O gün kayıtlarda bana, bana verilmedi. Ben başkalarından duydum. Herkese gitmiş söylemiş. Can öğretmen bana bunu yaptı. Can öğretmen bana bunu yaptı. Herkese söylemiş. Bana bu e, kreş yetkililerinden bu bana söylendi. Herkesin haberi varmış. Ben, bana örtbas yapılıyor. Bana anlatılmıyor bu. Kimse de ilgilenmemiş. Çocuk akşam eve geldiği zaman avucun içinde kan lekeleri vardı. Kan izleri vardı. Buradaki delikler e, artı bu e, avucu kan içindeydi. Annem görüyor, ben görmüyorum. Neyse. E, Şundan şüpheleniyorum. Muhtemelen diğer e, öğretmenin de çocuklara yaptığı başka şeyler olabilir ki. Şüphe diyorum bakın, şüphe. O da onun bir yanlışını korumak için o ona yardımcı oluyor, örtbas ediyor diye düşünüyorum. Çünkü başka oradaki yetkililer de ifadelerinde öğretmenimiz böyle bir şey yapmaz, çocuklar arasında olmuştur falan. Bu tip resmi yazılar yazmış. Ulan kamera kaydı var lan. Kamera kaydı var. Çekmiş kamera sizi. Bende de bu kayıt var, savcılıkta da bu kayıt var, poliste de bu kayıt var. Bunu kendiniz de gördünüz. Bana siz izlettiniz zaten. Bu kayda rağmen öğretmenimiz böyle bir şey yapmaz, öğretmenimiz suçsuzdur, şöyledir, böyledir, çocuklar arasında olmuştur tarzında ifade vermek nedir? Zaten delil var. Yani burada şey mi diyorlar acaba diğer öğretmene? Evet biz senin hakkında iyi ifade vereceğiz. Evet şöyle ifade vereceğiz, böyle ifade vereceğiz. Sen de bizim yanlışlarımızı e, hani bildirme kimseye. Buna mı getiriyorlar öğretmen? Şey yapıyorlar. Ayrıca bana da öğretmen işten e, atılacak diye söz verdiler. İşten atacağız, diğer çocuklara zarar vermesini engelleyeceğiz dediler. E, ondan sonra bir hafta falan geçti. Biz şikayetçi olduk ya öğretmenden. Hemen bize başladılar işte sizin yüzünüzden öğretmenimizin başına şunlar geldi, bunlar geldi. İşte öğretmenimiz sizin yüzünden yargılanıyor. Bizim yüzümüzden niye yargılanıyor? İşte sizin çocuğunuz çok şımarık, sizin çocuğunuz çok yaramaz, sizin çocuğunuz hiç söz dinlemiyor. Bana bunlarla geldiler. İşte çocuğunuz yüzünden öğretmenimizi işte işe gelemiyor sizin çocuğunuz yüzünden falan. Ondan sonra öğretmenin geleceğini duydum e, kreşe ve çocuğumu göndermeme kararı aldım. Şu anda çocuğumu göndermiyorum. Kaydını da aldırmadım kreşten. Ee, öğretmen benim çocuğuma bir daha zarar veremesin diye çocuğumu kreşe gönderemiyorum şu anda. Şu an böyle bir şey var. Çocuğumun kaydı orada duruyor. Belki de silmişlerdir kaydını. Defalarca aradılar. Kaydı gelip sildirin, kaydı gelip sildirin, kaydı gelip sildirin diye eşimi aradılar. Beni aramaya cesaret bulamadılar. Beni aramadılar. Çünkü ben ilgileniyorum olayla. Eşim biraz daha yumuşak buluyorlar. Aramışlar telefonda kaydı sildirin diye. Ya ben niye kaydımı sildiriyorum? Sen orada ne kadar suçlu insan varsa oradan uzaklaştır. Benim çocuk, çocuğum eğitim hayatına, kreş hayatına devam etsin ya. Ben niye çocuğumu böyle bir şeyden mağdur bırakıyorum? Nasıl bir kumpas, nasıl bir sahtekarlık var işin içinde ya? Sinirleniyorum, özür dilerim. Sinirleniyorum. Ve işin e, enteresan tarafı hani bir de insanlardan tepkiler gelmeye başladı. İşte öğretmeni karalamışsınız, öğretmeni iftira atmışsınız, işte öğretmen hakkında şeyler söylemişsiniz. İnsanlar da bunları anlatıyorlar muhtemelen. Ne anlattıklarını bilmiyorum. Muhtemelen diyorum, şüpheleniyorum çünkü insanlardan tepkiler almaya başladım. Eee... Bazı insanlar şey dedi, ya dediler siz dediler işte partiyi karalamak için mi yapıyorsunuz bunu? İşte siz ee, falanca partilisiniz de o yüzden hani rakip partiyi karalamak için mi yapıyorsunuz bunu getir. İşi siyasete döktüler. Ya ben zaten o belediyenin yani e, Bandırma Belediyesi'nin olduğu partide e, on sekiz yaşında kayıt yaptırmışım. Yıllarca ben o partide kalmışım, tamam mı? Gençlik Kolları Başkanlığı yapmışım, tamam mı? Hani aynı partideyiz yani, aynı parti. Ben onu karalamaya çalışmıyorum. Hatta ve hatta o partinin e, Genel Başkan Yardımcılarından Balıkesir Belediye Başkanı benim nikah şahidim ya. Nikah şahidim ben, o kadar içli dışlıydım partiyle. Ben niye partiyi karalamak için böyle bir şey yapayım? Bu şeye benziyor ya. Hani oradaki öğretmenin artık bunların gözünde ne değeri var ya da öğretmenin e, hafızasında nasıl bunları tehdit edecek bir bilgi var. Bunların da bir bir şey var galiba. Öğretmen bir şey biliyor. O öğretmen onu söylemesin diye o öğretmeni sürekli kıyak yapıyorlar ve şey, e, geri aldıklarını duydum. Çünkü şey sosyal medya hesaplarında, Instagram'da falan öğretmenin şeylerini paylaşmışlar. Çocuklarla beraber resimlerini paylaşmışlar. E, öğretmenimiz geri geldi diye. Göstermek için, gözümüze sokmak için. O öğretmen nasıl bir bilgiye sahip ki bunları e, suçu normalleştirmeye götürebiliyor. Yani hepsi gördü o video kayıtlarını. Çocuğuma nasıl bir şiddet uygulandığını, kaydını hepsi gördü. Buna rağmen öğretmen oradaki işine devam edebiliyor. Şaşırtıcı bir olay. Çok şaşırtıcı bir olay. Arkadaşlar, e, videoyu izleyenler, e, yalvarıyorum, aranızda bir savcı, hakim, hukuktan anlayan birisi, avukat, birisi yorumlara yazsın. Ben bu işin içinden nasıl çıkarım? Bu delillerin e, yok edildiği şüphesi benim beynimin içini yiyor. Benim çocuğuma işkence yapıldığı şüphesi benim beynimin içini yiyor. Ne yapmalıyım? Bana yardımcı olun, bana bir yol gösterin. Yorumlara yazın lütfen, yalvarıyorum.